Zafer Partisi'nin İzmit İlçe Başkanlığı ikinci olan kongresi bugün İnönü Caddesi üzerinde bulunan İzmit İlçe Başkanlığı binasında gerçekleştirildi. Kongreye Zafer Partisi İl Başkanı Ender Oğuz, il yöneticileri, ilçe başkanları, STK üyeleri ve partililer katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından kongrede söz alan İl Başkanı Oğuz, kongrelerin ardından yine aynı hızda, aynı dirayetle sahaya ineceğiz dedi.
İlk genel seçimde Türk milliyetçilerini, bu ülkenin gerçek ihtiyacı olan Türk milliyetçilerini iktidara getireceğiz ve hayatını kadim Türk milletine adamış. Bunun için büyük mücadeleler vermiş olan Genel Başkanımız, liderimiz Sayın Profesör Doktor Ümit Özdağ Beyefendi'yi de Cumhurbaşkanı yapacağız. Bunun için de büyük mücadeleler vereceğiz.
Ardından söz alan İzmit İlçe Başkanı İbrahim Demirtaş, kongreye katılan herkese teşekkür ederek partimizi iktidar yapmaya, genel başkanımızı da ilk genel seçimde Cumhurbaşkanı yapmaya ben şahsım ve dava arkadaşlarım adına söz veriyorum şeklinde konuştu.
Bundan sonraki süreçte de inşallah hep beraber canla, başla, yürekle ve vicdanımızla, o vicdanımızı elimize koyarak Türk varlığı adına, Türk milliyetçileri adına partimizi iktidar yapmaya, genel başkanımızı da Allah nasip ederse ilk genel seçimde Cumhurbaşkanı yapmaya ben şahsım adına ve dava arkadaşlarımın adına söz veriyorum. Allah hepinizden razı olsun. İyi ki varsınız. İyi ki Zafer Partiliyiz. Ne mutlu Türk'üm diyene. Tanrı Türk'ü korusun ve yücelsin.
Konuşmaların ardından oy verme işlemlerine geçildi. 168 delegenin oy kullandığı kongrede 5 oy geçersiz sayılırken 163 geçerli oy alan İbrahim Demirtaş seçilmiş başkan oldu.
Estağfurullah.
Şu sandalyeyi de oradan alabilir. Koltuğu hediye. Şu karşıya.